İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan ve karizmatik başarılı oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.